Ben L G S Hocam nokta com'dan Hakan Hoca. Bu çalışmada Nartest Yayınları'nın çıkardığı The Champion kitabının birinci ünitesine ait yeni nesil İngilizce sorularını beraber cevaplandıracağız. Sorumuzu okuyalım. Which picture shows Stacy's plan? Hangisi Stacy'nin planını göstermekte? Burada Stacy ve Morgan arasında bir diyalog geçmekte. Hey buddy, merhaba kanka. We are going skating tomorrow morning. Yarın sabah biz patene kaymaya gideceğiz. How about joining us? Bize katılmaya ne dersin? That sounds awesome. Harika fikir. But I must finish my science project. Ama ben fen projemi bitirmek zorundayım. Okay, let me know when you are free. Boş olduğun zaman bana haber ver. Sure, see you later. Tabii ki. Sonra görüşmek üzere. Bakın, patene kaymak istediği için paten resmi zaten A şıkkında var. Diğer resimlerin bu ifadeyle ilgisi yoktur. Cevabımız A. İkinci sorumuza bakalım. We understand from the text that Melissa and Judy. Biz tekstten Melissa ve Judy ile ilgili olarak bir çıkarım yapacağız. Öncelikle yukarıdaki ifadeleri bir okuyalım. I have a best friend called Judy. Judy adında iyi bir arkadaşım var. We are in the same class. Biz aynı sınıftayız. We share lots of hobbies and interests. Birçok hobi ve ilgileri paylaşmaktayız. We enjoy having picnics together when the weather is nice. Hava iyi olduğu zaman beraber pikniğe gideriz. We see a play every Saturday. Her cumartesi de tiyatro oyunu izleriz. We are interested in rock music. Rock müziğe ilgi duyuyoruz. So we never miss a rock music concert. Bu yüzden de hiçbir rock müzik konserini kaçırmamaktayız. I think Judy is a great person in my life. Bence Judy hayatımdaki en harika şahıs. She is honest and funny. Dürüst ve matrak birisi. She always supports me when I need her. Ben ona ihtiyacım olduğunda her zaman beni destekler. It's a great feeling to have a true friend. Doğru bir arkadaşa sahip olmak harika bir duygu. Şimdi buradaki genel ifadeye baktığımızda ikisinin uyumlu bir arkadaş olduğunu gözlemliyoruz. Tiyatroya gitmekten nefret eder diyor A şıkkı. Hayır, her cumartesi gidiyorlardı. Bunu eliyoruz. Farklı ilgi alanları olduğundan bahsetmiş. Hayır, burada özellikle birçok hobi ve ilgileri birlikte paylaştığından bahsetmişti. Burayı da eleyeceğiz. Birbirlerine güvenmiyor diyorlar. Birbirlerine güveniyorlardı. Bunu da eleyeceğiz. Olumsuz bir ifade çünkü. Get on well with each other. Birbirleriyle iyi geçiniyorlar. Genel temanın tamamı da iyi bir arkadaşlık üzerine kurulu olduğu için doğru cevabımız D şıkkı olacak. Üçüncü sorumuzda bir tablo sorusu var. Which of the following is true according to table? Yukarıdaki tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada bakın üç farklı şahıs var. Bunların karakterleri ve ilgi alanlarını anlatmakta. Chris, Miley ve Stella üzerine kurulu bu cümleler.
Şıklara bakaraktan tabloyu değerlendireceğiz. Chris and Miley make laugh people. Chris ve Miley insanları güldürür. Bu karakter kısmına bakmamız lazım. Karakter kısmına baktığımızda Chris için böyle bir güldürme ifadesi yok ama Miley için olabilir. İkisi için geçerli olmadığından A şıkkını eliyor. B şıkkına baktığımızda Chris and Stella are interested in seeing plays. Chris ve Stella tiyatro oyunlarını izlemeye ilgi duymaktadırlar. Interest kısmına bakmamız lazım. Chris kısmına baktığımızda tiyatro ile ilgili bir ifade yoktur. Stella için baktığımızda sanat kısmına girebilir fakat tek taraflı olduğu için B şıkkında eleyeceğiz. C'ye baktığımızda Miley and Stella don't have a similar interest. İkisinin de ortak bir ilgisi yoktur diyor. Bakalım Miley için sanat, film, tiyatro, spor, piknik, sanat. En azından sanatla ilgili olaraktan birbirlerine olan ortak bir ilgisi var. Bu ifade de o zaman yanlış. D şıkkına baktığımızda Stella doesn't like telling lies. Stella yalan söylemeyi sevmiyor. Kişilik olaraktan baktığımızda bakın honest, dürüst, dürüst olması yalan söylemeyi sevmediğini anlatmaktadır. Cevabımız D. Dördüncü sorumuz yine bir tablo sorusu. Which of the following invitations will Taner and Suna both accept according to table? Yukarıdaki bir tabloya göre hem Taner hem de Suna aşağıdaki tekliflerden hangisini kabul edecek, buna bakacağız. Bunun için şunu yapmamız lazım. Suna ve Taner'i burada buluyoruz. Her ikisinin de bulunduğu olumlu tikleri inceleyeceğiz. Buraya baktığımızda birisi olumlu, birisi olumsuz. İkisi de olumlu bakın burada. O zaman bu ifadeyi dikkate almaya çalışacağız. Meeting friends ifadesini aşağıdaki tekliflerde bulmaya çalışacağız. How about seeing an animation film? Bir animasyon filmi izlemeye ne dersin? Ki bu bizim ifademizle ilgili değil, ediyoruz. Why don't we go to coffee and chit chat? Neden bir kafeye gidip muhabbet etmiyoruz? Bakın arkadaşlarla buluşup muhabbet etme kelimesi bunu desteklediği için B şıkkını şu an için işaretliyoruz. C şıkkına bakalım. Shall we visit the new art exhibition? Yeni sanat sergisini ziyaret edelim mi? Bunun meeting friends ile bilgisi yoktur. Bunu da ediyoruz. Would you like to go to theater? Tiyatroya gitmek ister misin? Yine bunun da meeting friends ile bilgisi yoktur. D şıkkını dediğimizde tekrar B'ye bakıyoruz. Why don't we go to coffee and chit chat? Neden kafeye gidip muhabbet etmiyoruz ifadesi meeting friends için en uygun ifadedir. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Beşinci sorumuzu inceleyelim. Which of the following questions does not Kyle ask Emily? Kyle, Emily aşağıdakilerden hangi soruyu yöneltmemektedir? Bunu inceleyeceğiz. I feel bored, boşluk verilmiş. I'm sorry, but I don't feel like going to theater. Kusura bakma, ben tiyatroya gidebilecek modda değilim diyor. Tiyatroya gidebilme modunda olup olmaması için yukarıda tiyatro ile ilgili bir soru yöneltilmiş olması lazım. Bu da C şıkkında var. Why don't we see a play? Neden bir tiyatro oyunu izlemiyoruz? C şıkkını buraya yazıyoruz ve eliyoruz. Let's go to the cinema. Haydi sinemaya gidelim. Buradaki şıkları incelediğimizde gerilim filmi izleyelim mi? Ne yapmak istersin? Fen sınavı ne zaman? Burada B şıkkını yazmak en iddialı cevap olacaktır. What would you like to do? Ne yapmak istersin? Hadi sinemaya gidelim. B'yi de buraya yazıp eleyelim. Great idea.
İyi fikir. Sure, let's go then. Elbette. Haydi o zaman gidelim. Shall we see a thriller? Gerilim filmi izleyelim mi? Yukarıdaki sinema ifadesiyle uyumlu gittiğinden dolayı o zaman A şıkkı da buraya gelecektir. Bunu da eledik. Geriye kaldı D şıkkı. D şıkkına baktığımızda when is your science exam? Fen sınavı ne zaman? Böyle bir ifadenin bu diyalogda bulunması zaten uygun olmayacaktır. Doğru cevabımız D şıkkı. Altıncı sorumuzu bir inceleyelim. Which of the following is a suitable way to refuse invitation? Bir daveti reddetmek için uygun yol aşağıdakilerden hangisidir? Mete can't join the tournament. Mete turnuvaya katılamıyor çünkü because he is very busy. Çok meşgul. He wants to refuse Kenan's invitation politely. Kenan'ın teklifini kibarca reddetmek istiyor. Bizim burada arayacağımız ifade şu. Burada bir red ifadesi olacak ve reddederken de karşıyı kırmamaya dikkat edeceğiz. Böyle soruları okurken yukarıdaki daveti okumaya çoğu zaman gerek yoktur. Şıklardan yola çıkalım. A şıkkını inceleyelim. I'm so sorry but I can't join you. Kusura bakma, sana katılamayacağım. I'm going to visit my grandfather. He is ill. Büyük babamı ziyaret edeceğim. O hasta. Bu ifadeye baktığımızda bir red ifadesi var ve reddederken de büyük babasının rahatsızlığını dile getirerekten karşıya durumu izah ediyor. Yani karşıyı kırmadan dile getirdiğinden dolayı cevabımız A şıkkı olabilir. Bunu bir işaretleyelim. B şıkkını inceleyelim. I'm free, but football tournaments are boring. Ben boşum ama futbol turnuvaları sıkıcı. Böyle bir ifade reddetmek için kibar bir açıklama değil. Bu nedenle B şıkkını eliyoruz. That sounds terrible. Berbat fikir. I'm not into football. Bunu değerlendirmeye bile almıyoruz. Direkt C'yi de eleyeceğiz. I think your team will lose. Bence senin takımın kaybedecek. So be ready for that. Bunun için de hazırlıklı ol. Bu ifade de reddetmek için sunulacak bir cümle için zaten uygun bir ifade olmadığı için D şıkkını deneyeceğiz. Cevabımız o zaman A şıkkı. Yedinci sorumuz bir diyalog sorusu. Which of the following does not complete the conversation? Konuşmayı aşağıdakilerden hangisi tamamlamaz? Nancy'nin ifadesini bir okuyalım. What about having a barbecue next Saturday? Gelecek cumartesi günü barbekü yapmaya ne dersin? Benjamin ifadesini okuduğumuzda It will be fun. We can invite Jamie and Grace too. Eğlenceli olur. Jamie ve Grace'i de davet edebiliriz. Benjamin'in bu ifadesinden böyle bir teklifi kabul ettiğini, hatta ekstra olarak arkadaşlarını da çağırdığını görebiliyoruz. Aşağıdaki şıklara bakacağız. Aşağıdaki şıklardan tekrar vurguluyorum, uygun olmayanı bulacağız. Yani üç tane şık böyle bir öneri, barbekü teklifini kabul etmeyle ilgili olacak. Bir tanesi barbekü teklifini reddetmeyle ilgili olacak. Bunu bulacağız. Sure, it sounds awesome. Harika olur. Geçiyoruz, ne diyoruz? That's a good idea but I'm really busy. İyi fikir ama ben meşgulüm. Bakın bu reddetti. Bunu işaretleyelim. I can't refuse it. Ben reddedemem bunu. Kabul ediyor demek ki. Yeah, that will be great. Harika olacak. Bu da kabul ediyor. Bunu denediğimizde doğru cevabı B olarak görebiliriz.
Sekizinci sorumuza bakalım. Kate and Jessica are sisters. Kate ve Jessica kız kardeşler. Two lists below show their interest. Aşağıdaki iki listede onların ilgi alanlarını göstermekte. Sorumuzu okuyalım. The two sisters want to do something together. İki kız kardeş beraber bir şeyler yapmak istiyorlar. Which of the following activity will they choose? Aşağıdaki aktivitelerden hangisini seçecekler? Bunu bulacağız. Listeyi incelemeye başlayalım. Sculptures, heykeltıraşlık, paintings, ressamlık, art exhibitions, sanat sergisi. Bu ifadelerin tamamı sanata girmiş olduğu için ikisinin de ortak yanı olan bir ifadeyi bulduk. Sanatla ilgili bir ifade olacak. Aşağıdaki resimleri incelediğimizde sanatla ilgili ifade A şıkkında bir resim sergisini görüyoruz ve doğru cevabı A olarak işaretliyoruz. Dokuzuncu sorumuzda Who thinks Shilan is relaxed in manner and character? Kim Shilan'ın rahat, yani her şeyi kafaya takmayan karakterde olduğunu anlatmakta. Sorumuzu da okuyalım. What do you think about Shilan? Shilan hakkında ne düşünüyorsun diye dört kişiye soruluyor. Bu dört kişinin ifadesinden biz rahat, kafaya takmayan ifadesini bulmaya çalışacağız. Relax kelimesinin eş anlamlısı laid back'tir. Laid back'te bakın Malcolm'ın ifadesinde var. She is a laid back person. O rahat, kafasında her şeyi takmayan bir şahıs. I don't get on well with her. Onunla iyi geçinemiyorum. Aradığımız şahıs da Malcolm'du. Doğru cevabımız o zaman D şıkkı. Son sorumuza geldik. Which hotel is the most suitable for Jennifer and her family? Jennifer ve ailesi için en uygun olan oteli seçmeye çalışacağız. My family and I want to have a nice holiday. Ailem ve ben hoş bir tatil geçirmek istiyoruz. Look at activity list of four hotels below. Dört otelin aşağıdaki aktivite listesine bakınız diyor. Otelleri kıyaslarken aile içindeki kişilere sayılar verelim ve otellerin sundukları aktivite listesine uygun olanların yanına da bu sayıları yazalım. Böylece kıyaslama sonunda çoğunluk hangi oteldeyse aile için en uygun oteli bulmuş olacağız. Burada bir, iki, üç ve dört diyerekten yazalım. My father and mother are interested in art, movies and music. Anne babam sanata, filme ve müziğe ilgi duyuyor. Öncelikle A otelinden başlayalım. Sanata ilgi duyuyor. Buraya bir yazalım. B otelinde sanat yoktur. C oteline baktığımızda sanat yoktur. D otelinde sanat yoktur. Movies demiş. Film baktığımızda A'da yoktur. B'de yoktur. C'de baktığımızda sinema var. Buraya da yine bir yazabiliriz. Müzik ifadesine bakalım. A'da var. Bakın bir yazıyoruz. B'de var. C'de var. D'de hiçbirisi olmadığı için D'yi artık eleyeceğiz. My sister is crazy about music, painting and drawing. Kız kardeşim müzik, ressamlık ve çizimin delisidir. Bunu çok seviyor diyeceğiz. Müzikle ilgili olaraktan İki numara oteli, B oteline, C oteline işaretliyoruz. Resimle ve çizimle ilgili olduğu için sanata girdiğinden buraya da iki yazacağız. B şıkkında bununla ilgili bir durum yok. C ile ilgili bununla ilgili bir durum yok. My brother is fond of making sculptures, painting and sports. Erkek kardeşim heykeltıraşlık yapmaya, resim yapmaya ve spora düşkün. Bunun için aşağıdaki otel seçeneklerini inceleyelim. Sculpture kısmı sanata girmiş olduğu için üç yazacağız buraya. Otel B'de yoktur. Otel C için baktığımızda yine yoktur. Geçiyoruz. Painting kısmında geçtik. Spor kısmına baktığımızda A'da buraya üç yazacağız. B, Otel B'de bisiklete binmek de bir spor türüdür. Bunun yanına da üç yazabiliriz. Otel C'ye baktığımızda spor aktiviteleri, buraya da üç yazacağız. dört numarayı yani Jennifer'ın kendisi için baktığımızda drawing sanat kısmına gireceği için sanatla ilgili olan her yere dört yazacağız. Sadece bir tek yerde var. Chit Chat Otel B'de var. Chat Events. Cycling bisiklet sürmek dediği için spora girebilecektir. Spora girdiği için buraya dört A'ya yazacağız. A'ya yazacağız. B'ye yazacağız ve C'ye yazacağız. Otelleri kıyasladığımızda A otelindeki aktivitelerin aileye en uygun aktiviteler içerdiğini görebiliyoruz. Bu nedenle cevabımız A oteli yani A şıkkı olacak. Bir sonraki soru çözüm programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.